Niye top'ta oynuyorum? Ha.
Kanka bu gerizekalı dedi ki ben artık mid oynayacağım.
E?
C oynamak istemiyorum dedi.
Bu kadar.
Sen, sen normalde flex player değil misin kanka zaten?
Dalga mı geçiyor?
<laughs> Oyna topta. Hani istersen A D C falan da salabiliriz sana, problem yok yani.
Sen int mi istiyorsun?
Gitmez sen al da ona göre ayarlarız bir şeyler.
Bana Yone alsanıza.
F P yönü istiyor musun?
Ha. Bir şey olmaz oğlum, oynarım top'ta.
Su.
Sen, sen...
Bence topu tuttular ya.
Ne yapıyorlar bilmiyorum ki.
Kanka kuleleri tutmuşlar.
Bir de benimkine.
Yok lan o bendeydi.
Tamam gidin gidin.
<laughs> Doğru.
Bu buradan kanka tutayım mı?
Demişler ha. Kanka tut tutabiliyorsan.
<laughs> Lan bende hala.
Gelebilir ya kurtları aldıktan sonra.
Gelir gelir çünkü ben jungle'ını full aldım adamı.
Ward'um yok.
Benim
Bir dakika.
adam bot side probably.
Kanka adamı görünce direkt kaçalım bu arada. Savaşmaya gerek yok.
Beş.
Ward atacağım şuraya.
Aşağı board'un attı Sinan. Üstte şu an bir şey yok.
Tamam da ben Yahya'ya koşayım şu an. Bayağı
Ben flash attım gel.
Ama altta bir Viego yani. Bir aşağı yatık oynuyor.
bayağı free.
Ben öldüm.
Kanka ama
Ignite var adamın.
Lan şimdi küfür edeceğim ya. Bir şey olmaz Sinan abi.
Evet.
arkasında Viego arkasında.
Yani ki şunu vur önündekini lan şunu teklerdin.
Kanka
Viego midde mi?
ben onu girsem Viego beni kesecekti kanka. Yine work değildi.
Çok vurdum.
Kanka şuna flash koysana ya. Helal.
Bu da burada.
Geldim. Viego Viego Viego.
Yılım var.
Çık kanka, Q geldi.
Eksi oldu.
Kanka Viego arkasına geçmiş, bilmiyorduk onu.
Kötü.
Ya çıktı flash'la.
Yemin ederim hiçbir şey yapamıyorum adama.
Ultisi var mı?
Var da kanka manaya bak adam flash'ı yok.
Çok güzel.
Ama bu adam Q atıp kesiyor direkt full candan.
Kanka gelmeden önce ölmezsen.
Kanka şunu kessin, bunu kessin.
Ölmem ölmem.
Ay oy!
Nasıl gel?
Yiga bekle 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 bekle.
Ay ananı sikeyim ya.
Tamam geldim geldim.
Tamam ikisi de bende. Tak.
Tamam kazandık.
<laughs>
Bir anda kazandık. Candaş.
Kanka ultisi var, ultisi var.
Yok mu?
Kanka çık çık. Yani arkasında adam.
Oğlum.
Ben şu an ölmem de bu Jax'i bir durdurmak lazım bak.
Bir daha deneyeyim mi?
Yok kanka sen base tuşuna tıkla.
Hadi yanıma gel.
Olaysız da olalım kanka.
Bak ikiyi de alsam ben taşırım oyunu.
Benim res.
Başka bir şey demiyorum bak.
Sinan Lee'sini diyen var.
Oğlum tapa gel artık.
Kim diyor lan?
üç level diff yiyeceğim.
Ayberk. Ya gerizekalı, ben gelmeden önce ölme o zaman.
Bir kez oldu artık ya.
İki, iki kere ama neyse.
Ölmüyorum bak.
Üç olmuş pardon.
Bak üç dakikadır farm'a vurmuyor.
<laughs> Takip edemiyorum.
Oğlum biz first pick'lerden kaybediyoruz bak oyunu. Vallahi bak.
Neylerden kanka?
First
Kanka Yone'yi sen istedin ya.
Kanka adam Yone istedi, Yone
pick'lerden kanka.
Çocuk yönü istedi verdik.
verdi.
Daha ne yapalım yani?
Dün kanka... Ha?
Ne yapıyor bu? Öldük mü kanka?
Yahya.
Ölmüyorum, geldin mi?
Bak.
Ya kanka bu ne hızdır ya.
Geldim.
Adamı görüyorsun.
Oyna şunu.
Kesin onu.
Ama ya atamıyorum ha.
Çakın oğlum bunu.
Kanka.
Of be.
Kanka o ulti öyle atılır mı ya?
Maxim gel yanıma. Kanka o damage'i vurmak zorundayız kanka o adama. Allah Allah.
Lan ulti bak ben tam Q'yu atarken ulti bastın.
Kanka
Diyecektik ne güzel.
Kira şeyi ben alayım. Kanka bunları o yüzden kesemiyoruz. Kanka Yuumi'yi tutuyoruz işte.
sol senin altı olmanı bekliyorum şu an.
Tamam. Oldum gel.
Geldim.
Ölüyoruz.
Cassiopeia yok ama tabii.
Duvardan uçacak.
Saldım, al şunu.
Buna da.
Ona ona da. Bunu da bunu da salacağım.
Ben kaçar.
Ah. Çok güzel.
Tamam güzel. Kotuyor adam.
Alacağız, çıkacağız.
Yakala şu orospu
Kanka
Tamam tamam.
evladını.
bunu kes.
Salacağım.
Ha bana bırak, bana bırak.
Öldü.
Ha ya da yok al kanka. O adam evine döndü.
Kanka kes onu.
Sinan Lee'sini diyen var. Kanka adamı.
Nerede?
Kanka kaçtı adam. Şuna vurun.
Kanka kovalayın şuradan.
Oğlum orada al.
Aha.
Helal lan Canbıran.
Canla. <laughs>
Altındayım lan, nasıl çıkayım?
Kimin altındasın? Sinan benim şu Viego'yu siktiğim yere koyarsın kanka videoya.
Tabii efendim.
Kick atarsan ultim var.
Kick off. Hop yolunu kapattım.
Güzel.
Ya ya T P gelmeden kes şunları.
Bak Cassiopeia gel. T P atmış burada. Kanka çıkın çıkın, ultisi yok ama.
Tamam tamam yeter yeter yeter.
Tamam tamam.
Onasını bile sikeriz kanka ultisi yoksa.
Yani kaç dakika geçti oğlum aradan.
Kanka benim...
Çok kötü attı ultiyi de ama.
Geldi.
Çok iyisiniz.
Helal.
Ananı.
Oğlum düz vuruş nereye gitti?
No.
Kanka lane de bok gibi kaldı biliyor musun?
Ben biliyorum kanka gördüm.
Ya ya.
Aha.
Buna buna da.
Güzel beyler.
Ah Q kaçırdım tamam.
Tamam lan çıkalım. Güzel güzel.
Kesemeyiz bunu, gelme gelme.
Kanka bir kişi daha gelirse keseriz.
Yok kanka. <laughs> Orduyu getireceğim.
<laughs> Ben de geliyorum beyler. <laughs>
Kanka girsene.
Geliyorum kanka. Gir gir gir.
Ciddiyim vallahi vallahi gir. Totem var burada.
Dur bıraktım topa gidiyorum.
Karambole. Git bak Nijer karambol oku bak. Nijer dön karambole.
Çok iyi çok iyi.
Ne yapıyorsunuz lan adam?
Haydi abicim bak Rus vur. Karambol.
Oy.
Tamam tamam bu kadar.
Kanka.
Ahmet atırız.
Herif ya.
Ananın amına gitti ama. <laughs> Ya bu çocuğu nereye gitti ya?
Ne kas yapıyorum ya.
Vazgeçtim, denemeyeceğim denemeyeceğim.
Kanka deneme bence. Deneme. Candaş öldü.
Aha geldim.
Ya Jax'ın T P'si var.
Burası win bu arada.
Yavaş yavaş oyna buraya.
Gelip yok.
Oyna burayı.
Kanka adamın T P'si var artık.
Aha.
Tamam.
Al bunu.
Kes şunu.
Çok güzel. Bak bak bu.
Buna da.
Şu adama lan.
Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Enerji yok. Enerjim kalmadı. Enerjim kalmadı.
Tamam dürtüyorum dürtüyorum.
Vurun şunu ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Ben mid'i alacağım, mid'i alacağım.
Jax kurtlar.
Kanka bırakın mid'i.
Ha gel gel Viego'ya.
Jax kurtlar.
Kanka canım az. Ya da gir gir.
Kesin gel.
Ben ge- geliyorum, ben de geliyorum.
Gir.
Tak. Ah be.
Çok güzel, çok.
Kanka.
Ben bir iki tane aldım.
İga İga dikkat et kanka.
beş beş vuruyorum adama.
Bak bunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor.
Aa,
Kanka
Onlar dikkat et.
kanka yok o yok.
onu aldık ya.
O çoktan gitti, unut onu.
Aldık bile. Çoktan.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Bile bile yandı yüreğim.
Kanka gir. Allah dur, girme girme girme.
Lan ne yapıyorsun?
Girme girme. <laughs> Girme girme.
İyi ki tutmadı kanka.
Gir gir, ultim varsa. Aa yokmuş tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Aha.
Garanti. Aha.
Aha! Trolle bak.
Abi Jax... Ha tamam Jax yürümüyor.
Kanka fark yokmuş.
Lan nasıl
Jax
Tamam tamam aldık.
kesemedik ya?
yürümüyor. Oğlum yürüsene lan artık.
O ne lan?
Totemim yok, totemim yok.
Candaş seni saldım.
Neler bana bir yardım ya.
Kanka shutdown var bende. Ölmem lazım. Bir canım var.
Kule düşüyor.
Tamam Candaş'ı saldım.
Bak ben bunu tekleyeceğim.
E'si geldi. Yumi'nin dikkat et.
Helal Candaş. Ah be.
Kesemedik.
Ah e bir saniyeydi.
Enti.
Benim normal değil.
Kanka Viego burada bak.
Kanka orada da sal onları. Vallahi arkasından Jax var.
Jax'miş.
Kanka daha Jax'ı Viego olarak görüyorsun.
Kanka ne bileyim. <laughs> Adam bütün... <laughs> Ya sende niye sekiz skor var kanka?
<laughs> on bir var ya.
Şunun yarısını Jinx'e bıraksan oyunu taşımıştı adam.
Kanka bırakmışım zaten.
<laughs> Ne anlatıyor kanka?
Tamamını bırakmışım kanka. Yarısını ben aldım. Yarısı takımda işte. Daha ne istiyorsun?
Yürüyorum ben de.
Trollüyorlar bence de.
Oran mı o ne? Ben botu tutarım, Jax gelmiyor.
Anana.
Kanka o nasıl kaçıyor ya?
Çalışıyorsun. Aha çok güzel. Tamam gelmiyorum. Alameti bitiriyorum.
Jax'ı tuttum, Jax'ı tuttum, gelemiyor.
Exhaust koydum.
Geliyormuş. Jax geldi beyler.
Tamam tamam gitsin, sal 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 orayı.
Nasıl lan?
Oğlum altına iyi koydum, adam bir şey olmadı.
Yeter yeter. Alamıyor muyum ya? Alamadım.
Kuşlar alıyorum kanka, para lazım.
Ya oğlum çok vurdu şey ya Kosi ya.
Aa sen mavi alıyorlar.
Alacak kanka.
Ay ben de geleceğim. Bir şey yapmaz mı?
Kanka sal sal orayı.
Kanka Jax o.
Aha ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor?
Ne oluyor oğlum?
Takım.
Bu ne?
T P atacağım on beş saniye.
Ne oluyor lan?
Ne kadar?
Oha ne çalıyorlar lan?
Yavaş yavaş. Yavaş alamazlar. Yok öyle bir dünya.
Öyle bir dünya yok. Unut artık elim.
Bak şeyleri azaldı.
Kanka trolledi trolledi.
Trolledi, trolledi, trolledi.
Hiçbir şey basamadım.
Ananı sikeyim, neyini trolledi?
Trollemedim.
Gel gel.
Kanka adam on beş level.
Yok hiçbir şey olmaz oğlum. Birimizi keser anca ya. Yetek yap kanka.
Al kanka.
Güzel. Adam vuramıyor.
Gibi dans ediyor.
Verdim kanka evet.
Eyvallah kanka.
O kadar çok ölünce hatırlayamıyorum.
Ben Yampiri'yi alıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Adam sana
<laughs> Bu E ne kanka asıl?
Ha.
niye biliyor musun? Adam sana yürüyordu.
Oo.
Öyle, öyle bir muhabbet döndü. Neyse ölmedim burada da. Q mu attım adamın?
Tamam ben diyorum ki sana geliyorum kanka.
E?
<laughs>
Burada dümdüz.
Yürüyorsun.
Kanka adamın stun'ı yedikten sonra çıkamıyorum ki zaten.
Ah Q kaçmasa yaşamıştın.
Bayağı Kanka bilmiyorum orada.
İyi shutdown almışsın oğlum Word. Abi on numara biz botu yeniyoruz tamam mı? Bu gizliden gizli. <laughs> Sinan Lee'sini diyen var.